Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neydi? Ha, fnf oynayacağız. Evet arkadaşlar. Başladık oyunumuza. Yine bu reklamlar, yine bu reklamlar. Abi ben sıkıldım ya bu reklamda. Nasıl bu bomboş görüntü? İyi mi? İyi mi arkadaşlar? Aa. Ne? Abi.
Sıkıcı. Tamam sonunda.
Abi. Abi tamam.
Tamam hadi.
Başladık.
Başla.
Size güçleri de göstereyim.
That's right.
Bir de bazılarından yardım alarak yapıyorum. Wow. Evet. Şarkıyı kim sevdi yorumlarda yazın abi.
That's right.
Yeah. Bye bye diyor. Bye bye sevdiyseniz yorumlara yazın. Her şeyi yorumlara yazın.
Bence çok komik.
Her şeyi yorumlara yazın abi. Hep yorum, hep yorum, hep yorum, hep yorum. Arkadaşlar bir de sizden bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Videoma abone olup like atıp bildirim zilini açmayı unutmayın. Eğer böyle şeyleri yaparsanız çok sevinirim ve böyle videolar çok çok daha gelir. Kazandık. Hadi. Ha, tamam, evet kazandık. Skor 2000 oldu. <laughs> Ya. Abi dur bir ben şimdi. Oğlum bak. Bak ulan siz ne biçim reklamsınız. Ama yani onlar da ayıp yani.
Ay. Ay.
Onlar da para kazanmaya çalışıyor yani, değil mi? Ama yani günde bir kere göstersinler daha iyi değil mi? Yani bazı YouTuber'lar şey yapıyor. Bu reklamları hemen atlıyor. Ben hiç.
Evet, ne açtık? Aa, herkese aşık olan o çocuk. Ama piksel piksel de pek iyi olmuyor. Abi biz şu an yeniyoruz vallahi bu çocuğu gözde. Nasıl abi? Sağ aşağı yukarı sol. Bir de güç. Biz yeniyoruz. Abi bu çocuğa kim aşık olur lan? Herkes aşık oluyor da neden yani? Aman tamam ya, aşk falan filan. Hikaye. En büyük Türkiye. Ne diyorum lan ben? Aslında Türkiye güçlü. Evet, ben gerçekten de abi delirmeye başladım.
Bence güzel.
Abi bir de ben bilgisayardan yapıyorum. Nasıl yaptığımı söyleyenler birisinden yardım alarak. Bir kankimden. Abi bunun ama çok normalinde daha da güzel gösteriyor ya. Böyle piksel piksel göstermiyor. Bu eskilerin yapımı. 2200 aldık galiba. Öyle mi?
Ay. Ben çıkarım.
Çiki çiki piki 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 şipiki.
Ben bunlar Türklerin yaptığından.
Abi bir de bunlar Türklerin yaptığındanmış. <laughs> Diğerleri yabancı.
Diğerleri yabancı.
Abi neden Türkler FNF yapsın ki?
Yapıyorlar.
Abi bence şu Monster'ı deneyelim ha.
Monster mı?
Ha.
Çok zor.
Abi bak zoru seçtik, şimdi yanmıyor.
Ama en zoru hem de korkutucu.
Abi yorumlara yazın, korkunçsa size dua okurum. Bu ne lan? Abi bu bana korkunç geldi. Bazı videolar korkunç olur derler ya, işte şu an biz onu yaşıyoruz.
İkili. İkili geldi.
Then I'm gonna eat your girlfriend.
Böyle yapmayı çok istemiyorum.
Abi ama biz yeniyoruz yani. Bakın size göstereyim. Bakın biz yeniyoruz yani. Canavarı.
Şimdi
Abi ya bak yenilmeye çalışma sonra küserim ha. Abi bak işte en zor bölümü bu kesin. Abi şu an ortadayız vallahi, bizi yenmeye abi. Come to good night. Biz uyuduğumuzda kesin bizi bunlar yiyor. Yani tabii yalandan. Abicim bakın sakın korkmayın. Korkarsanız var ya bu videoyu YouTube'dan silerim lan. Ama başka bir video tabii çekeriz yani. Abi bir de şey var ya. Noel şeyi var baksanıza. Ama birazcık hareketlenmeye başladı, böyle sevinçlenmeye. Ama bu şey Türklerin yaptığı şey neydi?
fnf.
Yabancıların yaptığı daha da zor ya. Ve de daha da çok korkunç, değil mi?
Kill the king, I'm serving inside of my
Bak.
Ama Türklerin yaptığı Türkleri korkutmayacak bir şey olmuş ya. Bir de bir şey soracağım. Bugi Bugi'yi bulursam onu da çekeceğim. <laughs> Korkunçluğa devam edelim. Abi ben bile korkunç olmaya başladım ha. Ama ben hep böyle korkunç şeyler yapmayacağım. Aa bitti. Kazandık.
Ben bunu biliyorum ki.
Neyi?
Bu oynadığımızı.
Abi. Abi biz şunu oynasak ne dersin?
Tamam.
Abi biz şu ha, bas. Ama en kolay bu olacak.
Det ama en son.
Hemen basalım şu çağır
Ama hiç korkutucu değil. B B B B B B B B B.
3, 2, 1, go.
1, Arkadaşlar bunu geri alabilirsiniz. Çok komik.
Öl öl öl.
Abi bunu baştan dedi. Abi bunu...
<laughs> Sesi çok komik.
Abi bunu baştan dedi. Bunu baştan dedi. Çok komik.
Sesi çok komik.
Evet.
Ben senden korkuyorum işte. Videoyu kapat.
Abi size korkutucu geldiyse ben videoyu bir kapatayım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Hadi bay bay.